Merhaba arkadaşlar. Bugün sizde bir eğitim dersi alacağız. Bilgisayarı nasıl hızlandırırız Windows yedide. Evet, şimdi ilk yapacağımız şeylerden biri olarak masa üstünü boşaltalım. Gördüğünüz gibi bende, ay, bende fazla program yok. Yani yeterince boş olsun. Bende fazla program yok. Sonra şey çalıştır yapabiliriz. En kolaylarından başlayıp zorlarına doğru gideceğim. Çalıştır yapabiliriz programlardan. Ee, denetim masasındakinden böyle bunları silebiliriz. Ya bunları <laughs> silebiliriz dedim yani gereksiz olanları silebiliriz, kafam karıştı birden. Gördüğünüz gibi. Sonra şuradan masaüstü çubuğundan çalıştır yazalım. Buraya da temp. Arkadaşlar buradakiler normalde gereksizdir. Yani bunlar Hamachi'nin olduğu için ben bunları sildiğim zaman Hamachi çalışmıyor arkadaşlar. Öyle sürekli geri yüklemek zorunda kalıyorum. Daha sonra bu çubuk da bu da kalsın burada. Artık böyle yapacağız. Sonra arkadaşlar unuttum. Bir dakika. Evet, şöyle yüzde app data yapabiliriz. Bazen bazı programları silseniz de yüzde app data'daki yeri kalıyor arkadaşlar. Öyle. Hmm, bir dakika. Sonra evet arkadaşlar, videoyu durdurdum, bir aksilik oldu. Sonra şu C C Cleaner var. Onu nereden indirebileceğinizi size hemen göstereyim. Bu ne ya? Heh. Evet, onu da size nereden göstereyim. Ben temin baktığım şey onların bilgilerinden çalmayayım diye dedim. Ona başka şeylere baktım. C C Cleaner zaten hemen çıkıyor. Benim bu masaüstü çerçevesi niye değişmiş ki ya? Onu da düzeltiriz. Sonra C C Cleaner'ı her yerde iniyor zaten. Mesela bundan. Ben bundan mı indirmiştim? Arkadaşlar hepsinden iniyor. Şimdi size nasıl kullanıldığını söyleyeyim onun. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer çıkıyor. Analiz ede analiz edebilirsiniz bastınız. Ben temin yaptığım için çok az megabayt çıkıyor. yirmi altı virgül bir megabayt silinecek diyor. Sonra gördüğünüz gibi burada hangi neylerin silinecekleri çıkıyor. Bunlar işte. Temizliğe başla diyoruz. Kabul ediyoruz. Kalıcı olarak silinecek. Tamam, otuz virgül bir megabayt silindi. Başladık mı bir şey olmaz ki. Bir daha mı siliyor? Hayır. sıfır megabayt silmiş zaten. Arkadaşlar C C Cleaner böyle kullanıyor. Virüs programı isterseniz Microsoft'un çok güzel bir programı var. Microsoft Security Essentials, öyle işte böyle bir şey. Microsoft'un kendi virüs programıdır. Bilgisayar tehlike anında zaten bunu kendi otomatik olarak indiriyordu galiba Windows yediler için, evet. Ben kendim indirdim. Bunu ise mesela hızlı, tam, özel, mesela özelde oyunlarınızı falan taratabilirsiniz şöyle.
Mesela biz Bandicam'i taratacağız. Böyle buradan tara yaptığınız zaman özele giriyor. Sonra hızlı hemen bir gözden geçiriyor, tarıyor. Tam da valla böyle bir, bir saat filan o, alıyor. Hızlıya basıyorum. Böyle hızlı bir şekilde tarıyor. Ben bunu, bu programı nereden indirebileceğinizi o, o zaman göstereyim. Microsoft'un kendi sitesinden indirin arkadaşlar. Bunu söylüyorum size. Şimdi adı neydi onun? Bir dakika. Ha. Ne oldu ha? Şimdi mikro Ha, buldum. Burada varmış. Security Essentials arkadaşlar. Bunu burada. Buradan mı? Windows yedi sitesi değil ki bu. Ha. Evet, buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Satın alamazsınız yani. Çok kafam karıştı ya. İnanın bana. Bunu zaten buradan indirebiliyorsunuz. Ücretsizdir. Her yerden iniyor. O, ilk önce bunu şimdi bir yerini bulamadım. Nerede ineceğini de. otuz iki bit altmış dört bitlik bilgisayarlar, onu seçebilirsiniz. İniyor öyle. Ve altmış dört bitlik. Daha sonra yapabileceğimiz, bir dakika ben yine bir bakayım da şuna ya. Oh. Evet, yine buldum. Şimdi yüzde temp yüzde yapabiliriz arkadaşlar. Ve bir dosya çıkıyor. Ben silmiştim az önce yine. Böyle arkadaşlar, buradakiler önemsizdir yine. Yani bir ücretsiz program yüklemişsinizdir. Onlardan artık alan artık şeylerdir. Evet, daha sonra evet arkadaşlar, bir de bir ücretsiz program indirdiğinizde böyle ilginç ilginç programlar indiriyor. Mesela Mediafire filan. Onlar da bilgisayarı kastırıyor, yavaşlatıyor ve bu arada masaüstünüzü filan kasmaması için böyle Windows'un şeylerini kullanın, temalarını şuradan değişiyor. Windows'un kendi duvar kağıtlarını, tema, temalarını kullanabiliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Bunu sonra buradan temalar. Daha fazla tema da buradan Microsoft'un kendi sitesinden inebiliyor. Gördüğünüz gibi buralardan inebiliyor. Çok kolay zaten. Bastığın zaman temayı indir, zaten iniyor kendisi. Evet. Hmm. Bir de arkadaşlar bir şey daha var da ben hiç sevmiyorum onu ya. Bilgisayar, özellikler, geçmiş sistem ayarları, ayarlar. Buradan en iyi performans için ayarla. Uyguladığınız zaman acayip kötü bir şey çıkıyor. Ben temin yaptım, o yüzden şuralar mahvoldu yani, şu çizgi çubuklar şu. Ben şu an düzeltmeye çalışıyordum temin. Öyle işte. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.